Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, etkinliğimizde dişlerimizi fırçalıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere bu kağıt, bu tabi ağız. Dişlerimi fırçalıyorum. Tam fırçalayıp bitirmek üzereydim ki yakalandım. Tabii ki kimle biliyor musunuz?
Kimle?
Anne, e, sizle. Bakın mikroplar yavaş yavaş geçiyor.
Dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor, değil mi?
Evet. Bir tane.
Tertemiz oldu, değil mi?
Tertemiz oldu.
Dişlerimizi her gün fırçalamamız gerekiyor.
Bay bay.